Şun.
Ne konuşalım?
E demin biraz önce çok konuşuyordunuz kızlar.
Poz veriyoruz ya. Kamerayı
Aynen. Sonu
Kamerayı görünce hepiniz sustunuz. Şimdi tartışmamız sakal arkadaşlar. Bakın.
Dedikodu modumu çevirdim.
Bak şimdi.
sakala karşıyım.
E, bak sakala karşı ben de diyorum ki e, sakal erkeğin süsüdür.
Ama her, her erkeğe yakışmıyor.
Vallahi bilmiyorum. Ben sanki o sakalı kestikleri <laughs> zaman tavukların
Bir tarafına benziyor.
yani tavukların böyle poposunda bazen yoluyorlar ya böyle şeyleri, tüylerini, kıllarını diyecektim.
O üç günlük sakallı oluyor. Sakallı.
Nasıl oluyor dayı?
Üç günlük sakallı öyle oluyor.
<laughs> Efendim hayatım.
Jale. Başka konuya geç yavrum.
Ama sakal diyorum ben ya.
Yolunmuş tavuk.
Yolunma kısmını geç.
Bak böyle tavukların po tut.
Yolunmayı normale geç. Bip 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 yap.
Bip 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 diyoruz. Yok.
Bir, ama doğru ya, gerçekleri söylüyormuşum burada.
Çocuklar nerede? Video çekeceğim diye çocuklar nerede?
Bak buradalar.
Burada ben şu an ona
İzliyorum.
Onlar gibi ben onlar akıllı çocuklar.
bakıyorum ama Elmira orada.
Evet.
Mustafa Kemal göremiyorum.
Görünmüyorlar çünkü.
Mustafa Kemal de orada.
Şimdi yani şu, şu, şu demek oluyor. Ben biraz e, ayı e, kısmından <laughs> affet, affet.
<laughs> Maymun.
<laughs> Maymun. Ama e, Selinacığım e, kesinlikle sakal sevmiyor. Ne yapalım?
Baksana.
Dayı ya, senin sakalları bırakalım.
Bunun yüzü kime benziyor?
Dayı.
Efendim?
Sana da sakal bırakalım. Nasıl?
Benim sakal yok.
Dayım temiz. Sen, Özlem ne diyorsun bu konuya hayatım?
Ama benim kocama sakal da yakışıyor.
Bence de yakışır yani.
Yüzüne bak, gözlerine bak, yanaklarına bak.
Ya kocasına nasıl yakışır?
Benziyor mu?
Çocukları gözden ayırmayın bu
Evet.
Ne?
arada arkadaşlar.
Neden kimseye benzetmiyorum diyorsun?
Uzak uzaktan uzaktan gördüğün benziyor.
Video açılınca herkes sustu arkadaşlar.
Evet, bu kısım.
Video açık değilken görecektiniz sohbet muhabbet tavan yapmıştı.
Değil mi? Aynen.
Çok benziyor
Aynen.
Tavan bir şekilde
farkında.
Dikkat ettim bak son fotoğrafta daha çok.
konuşuyorduk. Özlem. Kimdi o?
Ya.
İyi bak.
Ben. Kim o?
Ben mi
Yüzüne iyi bak. Gözlerine, yanaklarına.
Ha, Selina.
Evet.
Evet benzer tabii ki. Evet.
O şeyden, o Reface var ya program.
Ya.
Onunla mı yaptınız?
Beni nelere benzetiyor bunlar?
Onunla mı yaptınız?
Ben kat.
Oturursan galiba arabalarımızı alamadan evimize gideceğiz. Çünkü parkı kilitleyecekler. Evet.
Aynı babam var.
Piç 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 yapa.
Evet.
Sanırım bizim arabaya yükleneceğiz hepimiz o zaman.
Yok mu başka?
Ha.
Şeye, arkaya falan bineriz geliriz. Ne olacak yani?
Araba üstü olabilir.
Evet arkadaşlar, beyazlarım çıkmış.
Annem şu anda bana farklı saç modelleri deniyor.
Senin yüzünü kapıyorsun sima olarak
Çıkmış.
Aynen.
her şeyi.
Aha.
İnceden yüzümüze bakım yaptırdık. Hala şişlerimiz var. Böyle.
Geçecek yavrum.
Hepsi geçecek inşallah.
Geçecek o.
Böyle. Devir öyle bir devir bebeğim. Yani estetiğe karşı mıyız? Hayır mı? Evet mi?
Ama ben yaptırmıyorum.
Ben yaptırmıyorum. Ben karşıyım dermiş.
Ben iğneye hayır diyorum.
Ne yaptırıyorum?
Hep cildime bir şeyler oldu.
Yine
Şimdilik hayır diyorum. Şimdilik karşıyım.
bir on sene sonra düşünürüz diyorsun.
Aynen.
E gençlik başı,
Yoksa
Hayır.
gençlik başımda duman, ilk aşkım, ilk heyecan.
çok genciz, çok genciz.
Gençlik başı, gençlik başı. <laughs> Selen de kafayı tutuyor. Selencim,
Ama tabii o çok genç.
Duyan da diyecek yirmi yirmi beş yaşında.
uyuma yavrum. Bugün hava da güzel bak. Hava nasıl oralarda.
Bırakırız geçerken dayı onu.